Ülkemizde çok ciddi bir kaçak ve sahte üretim implant olduğu gerçeği de mevcut. Bu tür kaçak ürünler ciddi bir risk taşıyabiliyor.
O uyarının haklılığı Ankara'dan acı bir örnekle kanıtlandı. Diş tedavisinde kullanılan sahte implant bir hastanın çenesini eritti. Uzak Doğu'dan 30 liraya getirilen implantlar Türkiye'de 3000 liraya, 4000 liraya satılıyor. Polis binlerce sağlıksız ürün ele geçirdi. Uzmanlarsa kanser tehlikesine dikkat çekti.
Vücuda yayıldığı için kemik erimeleri başlıyor. Ciddi ciddi enfeksiyonlar başlıyor. Menenjite kadar gidecek.
Piyasada binlerce sahte implant, yani metal diş kökü satıldığını tespit etti polis. Sahte ürünler Çin, Bulgaristan ve Malezya gibi ülkelerde merdiven altı olarak üretilip yurda sokulmuştu. Operasyon yapıldı. 100 milyon liralık sahte implant ele geçirildi. Çeteyle bağlantılı diş hekimleri, hastane sahibi ve kuryeler yakalandı.
Bütçe meselesi. Her şeyi sigorta karşılamıyor.
İşte bunu kullanıyor kaçakçılar. Çünkü implant tedavisi bütçeyi zorlayan pahalı bir tedavi. Daha ucuzu da sahte ve sağlıksız. Bir diş implantının hastalığa yol açmaması için %100 saf titanyumdan üretilmiş olması gerekiyor. İlk bakışta bunu anlamak pek mümkün değil. Peki nasıl anlayacağız? Diş hekimi hastaya implantı uygulamadan önce üretici firmaya mutlaka Sağlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu bu belgeyi sorması gerekiyor. Doktor yetki belgesine, hasta da sertifikaya dikkat etmeli.
100 dolarda implant yapılıyor, 1500 dolarda implant yapılıyor. Eğer 100 dolarlık implant tercih ediyorsa hasta bazı şeylere hazırlıklı olmak zorunda.